Sonucu e, epilepsi hastası olmuştum. E, on yedi sene içerisinde sekiz kere anjiyo, e, üç kere de büyük ameliyat geçirdim. E, şu anda beynimde epilepsi pilleri var ama asla çalışmıyorlar. E, çünkü onların süreleri varmış.
Hı hı.
E, biz takılırken tabii ki bilmiyorduk ki takıldıktan sonrasında bile benim bayılmalarım devam etti. Bu süre içerisinde e, okul hayatımı etkiledi. on yedi sene gibi bir sürecimi etkiledi. Şu anda yirmi yedi yaşındayım. E, yani on yaşında epilepsi hastası oldum.
Evet.
on yedi senelik bir kocaman bir süreç var. E, ben de Dilek Hanım'ın vesilesiyle aslında bu ürünlerle tanıştım. Şöyle ki bana e, ben daha öncesinde böyle artık hani şey diyorlar ya, medet nereden umarsan oradandır.
Hı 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 hı. Tabii.
Bir sürü şey denedik ama artık olmuyor yani. Doktor bana dedi ki yapacak bir şey yok, ömür boyu bununla yaşamak zorundasın. Ee, evlendim. Ee, evlendikten sonra çocuğum e, olmama ihtimali vardı. Çünkü kullandığım epilepsi ilaçları benim yumurtalıklarımdan bir tanesini yok etmişti. Ee, aynı zamanda zaten sürece adapte olamadım. Okul hayatım çok kötü geçti. Derslerimde çok başarılıydım ama e, K P S S'den seksen beş almama rağmen hastalıktan raporum olduğu için atanamadım. Ee, yani birçok şeyde etkiledi beni. Ee, sonrasında biz dedik ki e, Dilek Hanım bana e, aradı. E, dedi Berin dedi böyle böyle bir şey var. E, aslında ben epilepsiye faydası olur olarak biz ürünlere başlamadık. E, sadece epilepsinin vücutta yarattığı yan etkiler vardı. İşte ağız yaraları, eklemlerde problemler, e, sürekli gece asla uyuyamıyordum ve sürekli birilerine yapışık geziyordum. E, yani bu on yedi senelik süreç içerisinde üniversiteye bile annemle gittim diyebilirim size. E, evlendim, eşim işe gidiyordu, annem eve geliyordu, annem çıkıyordu, eşim eve geliyordu. E, hamilelik döneminde berbat bir hamilelik dönemi geçirdim. E, kasılmalardan kaynaklı da doğumum erken oldu zaten. E, sonrasında ürünleri biz aldık ama biz ürünleri aldık, e, bodoslama yapıştırdık. Hepsinde var ne yok. Zaten ilk e, aldığımızda Pain ve Recovery vardı. Sadece bu ikisiyle bile e, ilk yapıştırdığımız gün benim atak, atağım geldi. Biz normalde epilepsi hastaları atakları hissederiz. Vücudumuzda e, zaten bir sabahtan böyle bir yorgunluk başlar, bir halsizlik başlar, sürekli birilerine sataşırız o gün içerisinde ve kilo alamıyordum asla bu süreçte de.
Hı hı. Hı hı.
E, o gün bantları yapıştırdık, eşimle oturuyoruz. Dedim ki atak gelecek hissediyorum dedim. Hani yine ben bayılacağım. Bekliyoruz bekliyoruz. Bayılmıyorum. <laughs> Dedim dur dedim ben bir mutfağa gideyim bir dolanıp geleyim. Mutfağa gittim bir şeyler hazırlarken benim aklımdan tamamıyla çıktı. Çünkü vücudumda